Ama arabanın arkasında şey var. Parktan trafiği
Ama fotoğrafları çektikten sonra hareket et. Tamam, ben bir önce bir bakalım. Yürüyor mu, çalışıyor mu?
Yolunda o arkadan gelecek.
Arkasındaki Süratli gelince arkasındaki durdu de. Silobazın da bir araba değil. Bu durdu arkadaki silobaz niye duramadı? Süratli gelince çıktı sollanmıyor. Bak. Bak o çıktı gidiyor. Bak arkasından bir araba geldi.
Araba geliyor.
Bak, o bak durdu. Bak, o durdu doğru.
Şu anda burada.
O burada attı onu, uyan da gitti durdu bak.
Aa şu
İzzet Taşkın.
Ney?
İzzet Taşkın.
Sesli konuşur musun?
Niye fırça?
Nasıl oldu Nasıl oldu anlatır mısın?
İzzet abi sen anlat abi. Sen.
Abi biz gürültüye indik buraya ki kaza olmuş. Kazanın başında bir tane kadın sürekli teselli arıyor. Sonradan öğrendiğimize göre kadın kendisi inkar etti hamileyim diye. Hamile olduğunu söyledi. 112'ye haber verdik. Biraz bekledik. Kadının şuuru kaybolmaya başladı. Ben sürekli soru sordum. Daha sonra geldiler, hastaneye gönderdik. Kadından haber alamadık.
Kazanın nasıl olduğuna dair bir bilginiz var mı?
Kazanın nasıl olduğuna dair bir bilgimiz yok.
Biz bir üstte şantiyemiz olduğundan direkt aşağıya indik. Aşağı indiğimizde kazayla karşı karşıya geldik.
Araçta kaç kişi vardı ve
Araçta ölü olarak 4 kişi var. Bir çocuk, bir bayan, iki erkek. Bir tane sağ bayan da dışarıdaydı.
İzzet abi, arabanın plakasını gördün mü?
Arabanın plakasını görmedim. Yalnız yaralı bayanla konuştum şuurunu açık tutmak için. Bayburt'ta cenazeden geldiklerini söylediler. Trabzon'da yeni mahallede oturduklarını biliyoruz.
Daha doğrusu ses duyduk. Koşa koşa gittiğimizde bir kadın dışarıdaydı. Bir adam da dışarı fırlamıştı. Yardım ettik işte, ambulans arandı. Ambulans bir geldiğinde işte hepsi ölmüştü.